Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar banlanan ve kaldırılan brookhaven oyununa bakacağız. Hemen videoya başlayacağım. Hemen oyunu oynamaya başlayacağız. Anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Bunları neden istiyorum? Çünkü arkadaşlar videolarıma çok uğraşıyorum. Çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak bunları yaparsanız, yani kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim emeğimin karşılığını vermiş olur ve aynı zamanda beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani bunları istememin tek sebebi bu arkadaşlar yani. Biz de mutlu olmayı hak ediyor sonuçta yani biz de insanız arkadaşlar. Öyle YouTuber'ız diye malız duygusu sanmayın bizi sonuçta. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videoya başlayalım. Şimdi olay ne arkadaşlar? Olay şu şekilde. Brookhaven'ın biliyorsunuz bizim şu anda gerçek normal brookhaven oyunundayız. Brookhaven'ın bir sürü sahte, kopya, çakma oyunu var arkadaşlar. Böyle insanların oluşturduğu, Brookhaven'e benzeterek yaptığı veya oyunu kopyalayıp tamamen aynısını yaptığı çakma brookhaven oyunları var. Bu oyunlar arkadaşlar genelde %90 ihtimalle sürekli olarak banlanıyor ve bu oyunlar banlandıkça yenisi çıkıyor. Oyun yasaklanıyor, banlanıyor. Yani Roblox'tan siliniyor arkadaşlar. Oyun oynanmıyor artık, siliniyor. Ve bunlar silindikçe sürekli olarak yeni oyunlar çıkıyor. Birisi banlanıyor, yenisi çıkıyor. Birisi banlanıyor, diğeri yenisi çıkıyor. Bu da arkadaşlar hani artık bazı insanların sinirini bozmadı. Bu videomda da arkadaşlar bu oyunlardan, yani yakın zamanda banlanacak olan bazı oyunlardan oynayacağız. Yani daha doğrusu çakma brookhaven oyunlarını oynayacağız ve yorumlayacağız. Bu videoları çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum çakma brookhaven oyunlarını oynamayı. O zaman yavaştan başlayalım. Şimdi çakma brookhaven oyunlarını nereden bulacağız arkadaşlar? Tabii ki geleceğiz ve yukarıya şu şekilde brookhaven yazacağız Roblox'ta. Sonra buradan oyunlara bakacağız. Şimdi çakma brookhaven oyunları var. Bir gördüğünüz gibi zaten bir sürü çıktı. Mesela böyle bir şey var. Sonra burada böyle bir şey var mesela. Sonra burada FNAF'lı bir tane brookhaven var. Burada böyle Choo Choo Charles diye bir brookhaven var. Yani Wednesday var mesela. Şu anda arkadaşlar Wednesday bayağı popüler. Böyle Wednesday ile alakalı da şeyler yapıyorlar. Yani saçma sapan sahte gördüğünüz gibi brookhaven oyunları var. Bunlardan bazılarını oynayacağız. Bunlar işte görürsünüz arkadaşlar. Sallıyorum, haftaya bu banlanır, haftaya bu banlanır, başka bir oyun çıkar. Yani sürekli olarak birisi banlanıyor, başka oyunlar çıkıyor. Hep farklı farklı saçma brookhaven oyunları, çakma brookhaven oyunları çıktığı için arkadaşlar biz de bunları sürekli oynamaya denemeye devam edebiliyoruz. Şimdi burada brookhaven RP Wednesday Rainbow Friends Morphs diye bir oyun var ve fotoğrafları çok saçma sapan. Yani gerçekten ilginç, değişik, alakasız fotoğrafları var. Brookhaven, Rainbow Friends ve Wednesday karışım bir oyunmuş. Buraya da korku oyunu yazmışlar ama korku oyunu olmadığına eminim. Şimdi oyuna girelim ve deneyelim arkadaşlar. İlk çakma oyunumuz bu olsun ve başlayalım. Hoppa, oyuna giriş yaptık arkadaşlar da bu oyunun Brookhaven'la ne alakası var abi? Şimdi oyunda arkadaşlar etrafta şapkalar var. Şapka falan alabiliyoruz kendimize bedava. Aa, bedava değilmiş. Bedava olur mu hiç? Peki bunlar bedava mı? Mesela bunlar çok güzelmiş. Bunları alabiliyor muyum ben bedavaya? Bunu almayı deneyeyim. Aha, ne oldu lan? O harbiden oldu. Arkadaşlar bu çok güzelmiş ya. Bir dakika, bunları istediğim gibi dönüşebiliyorum gördüğünüz gibi. Dur değiştirelim, ben şu şeyi alayım. Hangisini alayım? Normalini alayım ya. Yok, şu kırmızıyı alalım. Kırmızıyı alalım.
Burada başka şeyler de var. Gerçekten ilginç bir şekilde oyunu yapmışlar. Saçma sapan arkadaşlar. Bu tarz oyunlar genelde Robux tuzağı alıyor. Bu oyun gördüğünüz gibi Brookhaven'dan çok Rainbow Friends'e benziyor. Rainbow Friends oyununa daha çok benziyor. Ve her tarafta bakın, sağda, buralarda işte burada, şuralarda, her tarafta fark ettiyseniz Robux'lu şeyler var. Bunlar niye var diye soracak olursanız bunlar tamamen Robux'suz arkadaşlar. Çocukları kandırmak için. Gördüğünüz gibi ilgi çekici şeyler var oyunda. Her taraf böyle renkli renkli karakterler var falan. Oyun ilgi çekici duruyor. Ve bu şekilde çocukların Robux'unu almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde kandırmaya çalışıyorlar. Mesela ben buna bassam ne olacak? Basınca ne oluyor? Ha, korkutuyormuş gibi yapıyor arkadaşlar. Okey, jump scare zaten korkut demek. O tarz bir şey. Gördüğünüz gibi korkutuyormuş gibi yapıyor. Yani çok da korkunç olmamış be. Birazcık saçma bir oyun arkadaşlar. Bayağı bir saçma bir oyun. Yani Brookhaven'la dediğim gibi hiçbir alakası yok. Ama Brookhaven başlığı koyuyorlar oyuna ki insanların ilgisini çeksin. O zaman bu oyundan hızlıca bir çıkalım. Sonra diğer oyunumuza geçelim. Başka hangisini oynasak? Şunu oynamak istiyorum ya. Choo Choo Charles diyor. Bir dakika. Transfer diyor peki. Transfer falan acaba bu oyun çalışmıyor mu? Bakın böyle trenli bir şey bu. Korkunç bir tren var. Şuna bir giriş yapalım o zaman. Hemen bir de bunu deneyelim. Arkadaşlar oyuna girdik de bu ne? FPS modundayım ve gerçekten bu oyun korkunç olabilir ya. Bu oyunun da Brookhaven'la alakası yok bu arada. Bu ne abi? Bu nasıl oyun lan? Çok kaliteli gibi gözüken ama büyük ihtimal dandik olan bir oyun. Biz bu oyundan çıkalım. Bunun Brookhaven'la hiçbir alakası yok yine. Ama bayağı kaliteli duruyor oyun harbiden ya. Bu neymiş? O zaman şuradaki Wednesday Adam Brookhaven'a bir girelim. Şunu da merak ettim açıkçası. Çünkü bayağı bir böyle Wednesday şeyleri yapıyorlar arkadaşlar, böyle saçma sapan. Bunu da bir denemek lazım arkadaşlar. Oyuna girdik yine arkadaşlar, Brookhaven'la hiçbir alakası yok. Sağ sol mu yapıyoruz? Ne yapıyoruz abi? Bu ne? Buralardan geçtik. Aa, parkura geldik arkadaşlar. Yine Brookhaven'la hiçbir alakası olmayan bir oyun. Şöyle Allah. Ne oldu lan? Arkadaşlar olaya bakın. Oyunlar oyunla oynanma kasmak için ne yapmış adamlar? Az önce o oyundaydım fark ettiyseniz. Şimdi başka bir oyuna attı beni arkadaşlar. Oha, bu neymiş ya? Kapat oğlum, kapat. Başka neyimiz var? Bir tane daha Wednesday'li burada bir Brookhaven var. Bunu da deneyelim arkadaşlar hemen. Bunun da fotoğrafları böyle arkadaşlar. Hemen giriş yapalım. Bu neymiş bakalım. Brookhaven diye gönderiyorlar hepsini, kandırıyorlar bizi. Aha da oyuna girdik. Abi oyun Brookhaven değil, Wednesday de değil ama. Şu anda Squid Game oyunu arkadaşlar bu. Squid Game oyunu bildiğiniz. Bakın şöyle camlara basıp arkadaşlar geçiyoruz. Normalde Brookhaven'ın Wednesday versiyonu tarzı bir şey oynamamız gerekiyordu ama bayağı Squid Game arkadaşlar da. Bir dakika ya, ortadan gidebiliyor muyum abi? Ortadan falan gitmeyi denesem yok, gidemiyorum. Karşıya geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Squid Game'de de biliyorsunuz böyle bir oyun vardı da. Tamamen arkadaşlar zaman şeyi ya. Hani tamamen milletin zamanını çalmak için yapılmış bir oyun. Çünkü ta nereye kadar gidiyor, oraya gidince de ne olacak belli değil. Bunu da geçelim ya, bu da saçmaymış. O zaman sıradaki oyunumuz şu FNAF'lı olan olsun. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Bu nasılmış? Gördüğünüz gibi bunun da değişik fotoğrafları var. Hemen şöyle bir girelim. Aha arkadaşlar harbiden Brookhaven'a benzeyen bir oyuna girdik ve Freddy gibi giyinmişiz bildiğiniz gibi FNAF oyunundan.
Şimdi Brookhaven'a gerçekten benzeyen bir oyuna denk geldik arkadaşlar. Şimdi burada bazı FNAF karakterleri var. Tam yüklenmemiş ama bir yüklensin bakalım. Evet arkadaşlar, oyun yüklenmiyor. Aa, yüklendi, tamam. Şurada iki tane varmış. Diğerleri gözükmüyor zaten. O zaman biz şu sarı olanı alalım ya. Sarı olan güzel duruyor. Allah, ne oldu bize oğlum? Lan ne oldu abi? Sarı olanı almak istemiştim sadece. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne saçma bir şeymiş bu. Tamam, almayı başardık ama. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde değişik bir sarı bir adam oldum. Bu da FNAF oyunundan. Şöyle arkadaşlar aşağı atlayalım. Evet, sonunda Brookhaven'a benzeyen bu oyun. Birisi orada ne yapıyor oğlum o adam? Bakın içeride birisi var arkadaşlar, bir şeyler yapıyor. Oyunu da oynuyorlar ha. Bakın şurada da Foxy karakteriydi bu sanırım. Burada da birisi var. Ama girmek çok zor buralar arkadaşlar. Buralar nasıl girmiş bunlar? Lan öldürdü beni. Aa, öldürdü lan beni. Dur o zaman şunları almayı deneyeyim. Bunları alınca bir şey oluyor mu? Aa, oluyormuş. Tamam. Ne oldum abi? Freddy oldum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım aşağı bir atlayalım. Aşağıda bakın şurada birisi var. Bunlar acaba gerçek insan mı yoksa yaratık mı? Bunlar yaratık galiba arkadaşlar. Bakın şunlar gerçek insan olabilir ama şu ve şunlar yaratık sanırım. Abi çok garip ya. Şuna baksanıza arkadaşlar. Aynen, ben zıpladığımda falan zıplıyor bakın bu. Ben zıpladığımda o da zıplıyor. Bu yaratık abi. Yanlışlıkla koltuğa oturmuş bir yaratık var burada. Adam yanlışlıkla koltuğa oturmuş arkadaşlar ya. Vallahi bak yaratık o. Bir dakika, şu yukarıda nuke diye bir tuş var. Buna basınca ne oluyor? 350 Robux'a server'ı patlatabilirsin diyor. Ne yapayım server'ı patlatıp oğlum? Ona 350 Robux mu verilir? Oyunu patlatabilirsin diyor ama şimdi de merak etmedim değil abi. Patlatasım geldi server'ı. Abi bu oyun Brookhaven'ın eski versiyonunun FNAF olarak değiştirilmiş hali. Yani Brookhaven'la çok bir alakası yok. Bunlar kim bu arada? Bunlar insan mı? Aynen, bunlar insan abi. Bunlar bize saldırmıyor. Bakın bunlar gerçek birisi ya da bilmiyorum, öyle dikilen şeyler de olabilir. Eski versiyonu olduğunu nereden anlayabiliriz arkadaşlar? Bakın şurası çok da eski değilmiş bu arada. Şurada şu anda apartmanlar falan var. Ama normalde bu oynadığımız versiyonda burada hiçbir şey yok mesela. Eski versiyon. Şurada bir araba var. Onu da kullanayım, sonra oyunu değiştirelim. Çünkü bu oyun da gerçekten boş bir oyun. Yani fark ettiyseniz anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Gel lan, öldüreceğim seni. Gel lan buraya, gel lan buraya. Anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Bu Brookhaven oyunlarının lan ne oluyor? Arabaya da binemiyorum. Bu Brookhaven oyunlarının <laughs> çoğu arkadaşlar arabaya gidiyorum bu arada. Sahte yani, saçma sapan alakasız şeyler. Bu araba çok güzelmiş lan. Oha, kontrollere bak. Oo çok iyi. Dur, dönecek araba, yatacak yana bak. Arkadaşlar azıcık sağa kırsam yatacak. Bak şimdi izleyin. Şöyle sola kırdım bir anda. Hop. Aha yattı, vallahi yattı. Ama geri kalktı. Güzelmiş lan, bu arabayı sevdim ben. Keşke Brookhaven'ın da böyle hızlı böyle eğlenceli bir şey ekleseler. Efektleri falan da güzelmiş arabanın, sevdim ya. İyi güzel abi, güzel bak. Yatıyor yatıyor geri kalkıyor bak. Yatıyor yatıyor geri kalkıyor derken kalkamadı. Ha, zıplayınca kalktı. Neyse. Bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Brookhaven RP Wednesday fotoğrafında da Rainbow Friends var galiba. Aynen Rainbow Friends yazıyor bir de. Buna da korku oyunu yazmışlar. Aynı şeyi yazmışlar. Bu fotoğraflar ne oğlum? Bakın yine benzer fotoğraflar var. Saçma sapan fotoğraflar var arkadaşlar. Şöyle o zaman bir oyuna girelim. Aha da oyuna girdik. Yine Brookhaven'la bir alakası yok. Şimdi şöyle burada bir değişik bir bina var. Burada etrafta Rainbow Friends karakterleri falan var. Bunlara dönüşebiliyor muyum? Yok. Robux'lu. He, Robux'lu zaten tabii ki. Peki bunları alabiliyor muyum? Bunlar da Robux'lu. Ulan var ya. Peki bunları alabiliyor muyum? Bunlar da Robux'lu. Her şey Robux'lu arkadaşlar. Peki bunları alabilir miyim?
Bir Wednesday olalım şuradan. Aha bu da Robux oğlum. Lan ya. Peki buradakiler? Aha burası da Robux. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey için, her şey için Robux istiyorlar. Yani tamamen Robux'la, tamamen bir şey kazanayım diye yapıyorlar. Şimdi şuraya bir zıpladık. Aha direkt öldük. Yine karşıya geçmemiz gerekiyor. Wednesday'e dönüşmek için sona ulaş diyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi bazı karakterler var. Onlara dönüşmek için sona ulaşmamız gerekiyor. Şu zıplaya zıplaya gidemez miyim ya? Bu ne abi? Bu nasıl oyun? Yani tamamen arkadaşlar para tuzağı olduğu nasıl belli ya? Hani çocukları kandırmaya çalışıyorlar. Şöyle şöyle gidelim arkadaşlar. Biz zıplaya zıplaya gidelim. Aa bayağı gelmiştim ama maalesef öldüm. Bu da garip bir oyunmuş. Peki elimizde bir şeyler var. Bu ne mesela? Böyle değişik kutu var elimizde. Flüt kutusu yazıyor. Bu ne? Paspasımız var. Oğlum paspası ne yapayım lan? Parkur yapacağım burada. Oğlum paspas diye çekeyim. Kedi kutusu diyor. Aa harbiden kediler var arkadaşlar. Şuna bakın. Bir de başka neyimiz var? Ha, yelpazemiz var. Bir de çubuğumuz var. Süper abi. Süper. Çok güzel. O zaman şöyle arkadaşlar, şöyle giderek devam edeyim ben be. Hop şöyle geldim. Bence buraya gideceğiz. Tamam. Sonra tekrar buraya. Sonra tekrar buraya. Lan ne güzel gidiyorum. Sonra buraya. Ah be öldük. İyi gelmiştim. Aslında yaklaşmıştım arkadaşlar. Uğraşsam yaparım ben bunu da. Yani adamların amacı da zaten bu. Bizi uğraştırmak, sonra Robux'umuzu yemek ya da işte zamanımızı çalmak vesaire vesaire. Adamların amacı bu. Dur şuradan falan yukarıya falan çıkmayı deneyeyim yani. Belki çıkarım. Ama şu ekrana şunlar çıkıp durmasa iyi olacak. Şuradan çıkmayı deneyeyim bir de. Hop. Yok abi çıkılmıyor ya. Adamlar her şeyi düşünmüş. Aa çıktım lan, tamam. Ama buradan çıkmam ne işe yarayacak ki? <laughs> Yani saçma sapan şeyler. Şu yandan falan gidebiliyor muyum arkadaşlar? Yok gidemiyorum abi. Boş oyun ya. Allah Allah. Bizim arkadaşlar şu güzel gerçek Brookhaven'ımız varken bu saçma sapan sahte Brookhaven oyunlarını yapıyorlar ya. Ulan adam değilsiniz lan. Harbi adam değilsiniz abi. Şu oyunun güzelliğine bak. Şu oyunu sevenler arkadaşlar bir videoyu beğensin. Bir yorumlara yazın bakalım. Lan bu ne? Adamın animasyonlu yüzü var arkadaşlar. Roblox'a animasyonlu yüz de gelmiş. Şuna baksanıza, animasyonlu yüzü var elemanın, göz falan kırpıyor. Abi harbiden garip bir oyun olmuş Roblox. Ben çok takip etmiyorum arkadaşlar Roblox yeni gelen özellikleri. Ben sadece Brookhaven oynuyorum çünkü. Ama yine de garip olmuş ya. Bu neydi? O neydi öyle? Garipmiş. Bak şurada da birisinde var sanki. Ha yokmuş, tamam. Ha burada da Türk birisi var. Beşiktaş forması var adamın üstünde. Neyse. O zaman arkadaşlar ilginç bir video oldu. Yani güzel oyunlar oynadık. O zaman bu video bu kadar olsun. Saçma oyunlar oynadık daha doğrusu ama bu video bu kadardı. Daha sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.